Değerli arkadaşlar merhabalar, hayırlı günler, hayırlı cumalar diliyorum. Sosyal medyadan bizi takip eden, paylaşımlarımıza beğeni atan ve çok kıymetli yorumlarla destek veren e, sosyal medyada iletişim kurduğumuz bütün arkadaşlarımızı e, buradan, Ağrı'dan e, selam, hürmet ve muhabbetlerimi iletiyorum. Global internet dünyası dediğimiz bir alem insan eliyle, insan marifetiyle inşa edilmiş durumda. Ee, sosyal medya artık hayatımızın bir parçası, önemli bir parçası haline gelmiş durumda. Ama tabii bunu da e, doğrusu e, ayarsız bir şekilde e, zaman zaman kullanabiliyoruz. E, bunu e, bir fayda dönüşebilmesi noktasında zamanımızın da e, büyük bölümünü almaması bakımından e, daha e, dikkatli kullanmak e, gerektiğine inanıyorum. E, mesela bir e, sosyal medya hesaplarımıza girdiğimizde işte Instagram, Twitter, şimdiki adıyla X ve Facebook gibi platformlarda e, geziyorsun, dolaşıyorsun, bakıyorsun saatlerini almış. Aslında bu sosyal medyayı da açıkçası buradan e, tekrar hatırlatmak babında e, çok kontrollü kullanmamız gerektiğini ifade etmek mecburiyetindeyiz. E, değerli kardeşlerim, e, böyle bir canlı görüntü, canlı bir e, video e, ile kısa da olsa e, bir şeyler e, hitap etmek istedim. E, şimdi tabii ben Ağrı'dan, Türkiye'nin e, Serhat vilayeti, yani milli hudutları, sınırları net olan, belli olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en doğusunda bulunan Serhat vilayeti Ağrı'dan, e, yani Türkiye'nin en misafirperver şehri e, diyebiliriz. Yani bu slogan gerçekten Ağrı'ya yakışıyor. Türkiye'nin en misafirperver e, şehridir Ağrı. Koç yiğit yatağıdır. Milli mücadelede üzerine düşen vazifeyi bir hakkın yerine getiren e, bir milletin efradını oluşturuyor Ağrı'daki yaşayan insanlar. E, tabii e, Benim Ağrı'da e, yaklaşık iki buçuk asırdır, iki buçuk asırdır e, kökeni olan bir kardeşinizim. Yani biz aile olarak iki buçuk asırdır Ağrı'da e, var olmuşuz. E, işte ben şu an yaşıyorum. Çocuklarım e, Ağrı'da yaşıyor. Kardeşlerim Ağrı'da yaşıyor. Yani biz dedelerimizle, ecdadımızla birlikte tam iki buçuk asırdır Ağrı'da yaşıyoruz. Ee, Ağrı e, hakikaten çok pozitif yönleri e, olmasıyla birlikte maalesef e, Türkiye standartlarında e, istediğimiz seviyeyi seviyeye ulaşamamış, e, sosyoekonomik e, göstergeler açısından e, iki bin yirmi üç verilerine göre e, Türkiye'nin e, seksen bir vilayetin sıralamasında sekseninci sırada maalesef üzülerek söylüyorum, e, konumunu muhafaza etmiş durumda. Üzülüyoruz. E, aslında üzülmek saf ve asil bir duygudur. Yani üzül, üzülmek lazım fakat e, üzülmek e, çözüm üretmiyor. Yani bu kent için, e, bu kentin üzülenlere ihtiyacı yok. Bu kenti şaha kaldıracak, bu kenti öz kaynakları üzerinden hem maddi hem manevi milletin saadetine vesile olacak idealist kahramanlara ihtiyaç var. İdealist insanlara ihtiyacımız var. Ee, tabii bu kentin içinde düştüğü ahvalden e, küçükten büyüğe kadar mevki ve önemine göre herkese bir mesuliyet payı düşmektedir. Burada e, kabahatli aramak istiyorsak evvela kendimizden baş, başlamalıyız. Yani kabahat e, şundadır, bundadır demek istemiyorum. Yani biz işte birilerini hedefimize alıp sözlerimizle dövmek e, değil de e, burada mevcut durumdan e, bu kenti e, ayağa kalkmamasının e, nedenlerine odaklanıp buradan bir çözüm üretmemiz gerektiğine inanıyorum.
Ee, tabii yeni bir anlayış, yeni bir zihniyet, yeni bir e, kalkınma hamlesi başlatabilecek e, toplumsal bilince ihtiyaç vardır. Ve bu toplumsal bilinci de harekete geçirecek e, tecrübeli, bilgili, e, duygusal, toplumla duygusal bağını kuvvetli e, kılabilecek e, liderlere ihtiyaç vardır. Yani bu toplumda e, maalesef şu anda, yani ben elli yıldır ömür sermayemi bu kentte tükettim. Ben artık e, yani böyle bir kanaat oluştu bende. Sanki Ağrı'da e, bir adam yoksulluğu yaşıyoruz. Yani adam kıtlığı var. Biz Ağrı merkezde e, bu kentin sorunlarını büyük bir fedakarlıkla üzerine düşecek, dertlenecek e, insan kıtlığını yaşıyoruz gerçekten. Yani bilmiyorum, ben de böyle böyle bir kanaat oluştu. Şimdi ben bakıyorum da e, yakında belediye başkanlığı seçimi olacak. E şimdi dün bir anket çalışması yapan bir firma beni de aradı. Birçok kişiyi de aramıştır muhtemelen. E, ismini zikrettikleri arkadaşların çoğu Ağrı merkezde ikamet etmiyor bu insanlar. Yani hep ilçelerden, Doğu Beyazıt'tan, Patnos'tan, Hamur'dan, efendim, e, yani anlam veremediğim bir şekilde sanki Ağrı merkezde adam kıtlığı yaşıyormuş gibi bir e, algı e, oluşmaya başladı. Oysa Ağrı merkezi bir noktadadır. İlçeler damar hükmündedir. Merkez damarları besler. Ee, yani bu gerçekten beni çok şaşırttı. Ee, şimdi tabii bizim böyle bir e, süreçte e, toplumsal dinamikleri oluşturan o e, zeka cephesinden kesinlikle bir itiraz e, geliştirilmesi e, gerekiyor. Yani ben Ağrılıyım, beni yönetecek insanlar da Ağrı'nın efendime söyleyeyim sosyolojik ve psikolojik durumundan haberdar olan, efendim bu kentin e, bu kentte duygusal bağı güçlü olan, e, insanlar tarafından yönetilmek e, istediğimizi mutlaka e, gündeme taşımamız gerektiğini düşünüyorum. Yani özellikle yöneten ve yönetilenler arasında e, ki ilişkiyi milletin çıkarları eşliğinde e, hareket eden sivil toplum örgütleri e, burada bir mesuliyetin omuzlarla, omuzlarına yüklendiğini farkında olmalılar. Bu mesuliyetten kimse kaçamaz arkadaşlar. Yani sivil toplum örgütleri e, medeni toplumlarda e, yönetimde başat aktör rolünü üstlenmiş bir durumda e, üzerine düşen vicdani sorumluluklarını yerine getiriyorlar. Ama bizim burada tam tersine sivil toplum örgütleri e, sanki böyle e, dışlanmış, sanki onların iradesi ikinci, üçüncü plana atılmış, bizi yönetenler tarafından her şeyi biz biliyoruz. E, biz sizin için en uygun olan kararı biz veririz. E, siz merak etmeyin, her şeye burnunuzu sokmayın gibi bir algı oluşmuş e, gibi e, hissediyorum. Bu bakımdan sivil toplum örgütleri kendilerini bu anlamda e, kendilerine bir vazife e, mutlaka e, çıkarmaları gerekiyor bu durumdan. Yani böyle dost meclisinde arkadaşlar bir araya geldiğinde e, yani çok pervasızca bazı şeyleri eleştirdiğimiz gibi, bazı şeylere itiraz geliştirdiğimiz gibi bizim e, aslında bu mesuliyet alma noktasında da bir e, sorumluluk alıp bu işe müdahil olmamız gerektiğini e, düşünüyorum. Tabii buradan hareketle e, bizim bir e, düşünce kulübümüz var. Yani biz bu eksikliği, bu e, buradan bir e, verim verimlilik bakımından e, bir zaaf hissettiğimiz, gördüğümüz için arkadaşlarla birlikte istişaremizi yaptık. Bir düşünce kuruluşu, e, yani sivil toplum hareketini burada faaliyete geçirdik. E, tabii bu düşünce kuruluşundan e, özellikle üniversitemizin çok kıymetli akademik kadrosunda bulunan e, muhterem hocalarımız var. E, değişik meslek gruplarından e, arkadaşlarımız var. Yani bu kentin kolektif zekasını, o entelektüel birikimini e, bir arada da bir arada buluşturmak suretiyle e, tarihiyle, e, kökeniyle, e, töresiyle, inancıyla barışık ve devlete ve millete e, hürmetsizlik etmeyecek, yani devlete ve millete hürmetkar, milletin manevi şahsiyetine, devletin manevi şahsiyetine hürmetkar bir cephe oluşturarak biz bu kentin maddi ve manevi meseleleri üzerinde bir e, fikir atölyesi kur, kurma e, arzusunu taşıyorduk uzun süre. Böyle bir e, fikir üreten düşünce kulübünü elhamdülillah tesis etmiş bulunmaktayız. Tabii bu memleketin sorunlarını efendim bir sihirli değnek yok elimizde bir an e, evvel çözülsün. Bunu bir zaman, periyodik bir zaman dilimi içerisinde e, bir eylem planı e, dahilinde yönet- <clears throat> yöneticilerle e, toplumun vicdani kanaatini temsil eden bizim gibi e, S T K'ların e, mutlaka gündem oluşturmak adına memleket meselelerini inancı kadar, namusu, haysiyeti ve şerefi kadar kıymetli bulan e, hassas insanlardan müteşekkil bir teşkilat ruhuyla biz bu e, problemlerin üzerine gitmek istiyoruz. E, İnşallah e, tabii e, zaman zaman arkadaşlarla bu meseleleri konuştuğumuzda e, bazen ümitsizliğe düşen, karamsarlığa düşen arkadaşlarımız da oluyor. Yani alışına gelmiş bir, e, alıştırılmış bir çaresizlik var. Bunu tabii üzerimizden bu ölü toprağa atmak kolay olmayacak anladığım kadarıyla. Bir mücadele e, gerekiyor. E, Allah'ın rahmetinden ümit kesilmez. Yani mümin ümitsiz olmamalı. E, biz ümidimizi diri e, tutmak suretiyle e, bu, bu kentin sorunlarını daima gündeme taşıyacağız. E, tabii bunu tek başına yapmamız mümkün değil. Bunu bir toplumsal harekete dönüşmesi lazım. Toplumsal bilince katkı sunmak için biz sivil toplum örgütü olarak e, çalışmalarımızı sürdüreceğiz. E, İnşallah e, zaman zaman e, memleket meselelerini burada sosyal medyadan e, sizlere aktarmak suretiyle ya da sizin eksik bulduğunuz katkıda e, katkı e, sunmak istediğiniz meseleler varsa mutlaka bize yazın, bize ulaşın. Biz inşallah e, bu hassasiyetle, bu hissiyatla e, ibadet tadında milletimize hizmet etmek istiyoruz. E, karşılıksız, hiçbir karşılık beklemeden tamamen Allah'ın rızasını esas dayanak noktası yapmak suretiyle biz bu kentin sorunlarına e, hakimiz, bu kentin sorunlarını biliyoruz. Çözüm önerilerimiz de var. E, İnşallah e, biz hep birlikte bir vücudun azaları e, gibi hareket ederek milletimizin saadetine vesile olmaya çalışacağız. Dediğim gibi eksik bulduğunuz e, bir problemi, tespit ettiğiniz bir problem varsa mutlaka ama mutlaka bize özelden yazınız. E, şimdilik bu videoyu burada kısa tutmak e, icap ediyor. Çok uzun uzadıya aslında konuşulabilir. Başka bir zamana tehir etmek suretiyle e, hepinizi saygıyla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. E, dua ediyoruz. Dualarınıza talibiz. E, birbirimizi sevelim. Birbirimize muhabbet de kusur etmeyelim. Birbirimize hürmet edelim. Çünkü toplum sevgi ve hürmete dayanan bir toplum e, muvaffak olur. Aramızdaki sevgiyi yayalım, selamı yayalım. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.